Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı hazırlamıştım. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. İpimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. İki düğüm atarak. Daha sonra şöyle bir tane zürafa oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum zürafamın içine geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyoruz. Daha sonra pırpırımın ucuna geçiyorum. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Şöyle ipimizi düzelttikten sonra sıkıyoruz iyice. Devam ediyorum. Şöyle zürafamı yaptım. İçine geçiyorum. Şöyle içine bir tane pırpırımı oluşturdum. Daha sonra içine geçiyorum. Ucuna geçiyorum tekrardan ve hemen yanındaki zürafaya iniş yapıyorum. Şöyle. Evet. Modelimizin ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapayım. Ondan sonra modelimizi başlayacağımız yeri yapalım. Şöyle tekrar ucuna geçiyorum. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Şöyle birazcık düzeltelim. Evet. Şimdi boş zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Şöyle 5 adet boş zürafa yapacağım. 3 oldu. 4 ve 5.
Şimdi bir tane daha zürafa yapacağım ama biraz büyük olacak bu zürafam. Şöyle diğerlerinden biraz daha büyük. Şöyle içine geçiyorum. Kenara ipimi çektim. Şöyle bir tane pırpırımı yaptım ve ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı oluşturdum ve tekrar aşağı iniyorum. Yine yanına bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Tekrar ucuna da bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle düzeltelim. Aşağıya tekrar zürafanın içine iniş yapıyorum. Şöyle yanındaki zürafaya geçtim ve bir tane zürafa yaptım. Tekrar kaç tane yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane boş zürafa da burada bırakacağım. 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane zürafa da burası için bırakacağım. Şimdi tekrar şöyle zürafamı oluşturdum. İçine geçiyorum. Yine aynı bu ara kısımdan yapacağım. Şöyle ucuna geçtim. Şöyle düzeltelim. Hemen yanındaki zürafaya iniyoruz. Şöyle düzeltiyorum. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha yapayım. Anlaşılır olsun alt kısmı. Daha sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle biraz yaptım anlaşılır olsun diye. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçeceğim. Şöyle sarı ipimi aldım. Buradaki pırpıra sabitliyorum. İğnemi pırpırdan geçirdim. Tek olan ipi arkaya atıyorum. Çift olanı kendime doğru attım ve bir tane düğüm attım buraya. Şimdi pırpır yapacağım. Şöyle şu boylarda 2, Şöyle 3 oldu. Şöyle 4. Şöyle bir taraftan da düzeltiyoruz. Bakın pırpırlarımız oturdular. 7 tane pırpır yapacağım. Şöyle 7.'yi de yaptım. Şimdi şuradaki fazlalık ipimi keseceğim. Onunla bir işim kalmadı. İpimi dipten kestim. En son yapmış olduğum pırpırıma şöyle geçtim. Üzerlerinden zürafa yaparak diğer tarafa geçiyorum. Şu şekilde. Şöyle düzelteceğim. Devam ediyorum. Üzerlerine zürafamı geçtim. Şimdi buradaki zürafamın içine şöyle bir tane düğümle geçiş yaptım. Yine aynı yere bir tane şöyle pırpır yaptım. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Pırpırımın şöyle bakın uç kısmına geçtim. Yanındaki boş zürafaya geçiyorum. Şöyle düzeltiyoruz ve ipimi sıkıyorum. Tekrar bakın aynı zürafanın içine şöyle bir tane biraz daha küçülteyim. Pırpırımı oluşturdum. Tekrar şöyle ucuna geçiyorum. Yine yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum şöyle. Aynı zürafaya tekrardan pırpır yaptım. Biraz küçültelim. Şöyle devam ediyorum. Zürafalarım bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Bakın. Yine Yanındakine geçiyorum. Şöyle tekrar yanındakine geçtik. Evet, buradan ipimi kesiyorum. Şöyle kenara çektim ki burada da yine aynı işlemi yapacağım. Burayı da maviyle yapacağım. Şurayı. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım, bakalım son hali nasıl olacak. Benim oyam bitti. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iki taraftan da göstereyim size. Eğer sıkı gelirse size şu arasındaki sinek kanadını biraz daha fazla yapabilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.